Merhaba arkadaşlar. X doğrultusunda basit harmonik hareket yapan cisim 2 metre aralıklı MN noktalarındaki ivmeleri verilmiş. İvmelere dikkat edin. Her ikisi de sol tarafa doğru. Anlamı demek ki denge noktası denilen bu sıfır noktası burada bir yerde. Merkezcil ivme ya merkeze doğru yönelecek. Şimdi bizden periyodu istiyor. İvmelerin değerlerini vermiş. Ben ivmeyi nasıl yazacağımı biliyorum. Açısal hızın karesi çarpı x uzanım diye yazacağım. Bunu 10 için yazmaya çalışsam 10 eşittir omega kare omega kare çarpı x'imize şuraya x dersem O noktasına olan uzaklığını x diye geldi. Aynı şeyi 15 için yazmaya çalışsam eşittir omega kare çarpı 2 artı x gelecektir bu sefer. Şimdi buradan ne elde edebilirim? Taraf tarafa bölerim. Omega kareler götürür. Buradan da x'i çok rahat bulurum. X eşittir buradan 4 metre gelecektir. Taraf tarafa bölerseniz rahatlıkla görebilirsiniz. Burası 4 metre. Şu 10 olan denklemde yerine yazarsam nasıl olacak? 10 eşittir diyeceğim. Omega kare çarpı x gördüğüm yere 4 yazdım. O zaman bana omega'yı verdi. İşte omega kare 5 bölü 2 yapıyor gördüğünüz gibi. Periyoda nasıl ulaşacağım? Omega yani açısal hız yerine 2 pi bölü periyot yazacağım tabii ki de. Bunun gördüğünüz gibi karesi eşittir 5 bölü 2 yapar. Burada aman dikkat, pi kare yerine 10 yazacakmışız. 10 yazarsak t de 4 saniye olarak karşımıza gelecektir. Ceyhan şıkkı doğru cevap olacaktır. İyi günler dilerim.